Tam bitti dediğimiz anda eskisinden de güzel başlar. Ne fırtınalar atlattın, sesini çıkarmadın. Fark etmek için önce dağılırsın. Sonra ayağa kalkarsın. Su akar yolunu illa bulur. Sen istesen de bu gemiyi batıramazsın. Bazen umutsuzluğa düşersin. Sık sık da dibe vurursun. Sonra dolaşırsın o dibe vuruşların kıyısında. Her seferinde de sıfırdan yeniden başlarsın. Yine tökezlersin ama sen vazgeçmezsin. Çünkü sen kendine tutunmayı çok iyi bilensin. Umut etmekten hiç vazgeçmezsin. Aslında ne var biliyor musun? Her insanın ortak mayasıdır umut etmek. İnsanı besleyen bir maya çürüdüğü vakit, yani kalbi karardığı vakit sadece bir et yığınına dönüşürsün. O yüzden ne diyorum biliyor musun? Bu umut mayasını her zaman yoğurmalısın.